Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde koşullarla ilgili uygulama yapacağız. Uygulamada kullanıcıdan notunu isteyeceğiz. Ondan sonra gelen nota göre notu işte şu şu aralıktaysa ona göre A, B, C veya F notları vereceğiz. Aynı zamanda da notu geçersiz bir notsa o zaman da geçersiz not olduğunu söyleyeceğiz kullanıcıya konsola çıktı vererek. Pekala, girdi almak için ne yapıyorduk? Scanner objesi oluşturuyorduk. Scanner eşittir scan, sc yazıyorum, if scanner system.in. Daha sonra yine problemimiz çıkıyordu. Bu problemi ampulün üstüne tıklayarak çözebilirdik. Import scanner java util'e basıyorduk. Eğer basmayanlar da bunu manuel olarak ekleyebilirdi yine. Ekledikten sonra bir input almak input'dan önce kullanıcıdan input girmesini gerektiğini söyleyelim. System out print notunuzu giriniz. Daha sonra input almasını bekleyeceğiz kullanıcıdan. Next line metodunu kullanabiliriz ama next line metodu bize string döndürecek. Metinleri taramayı sağlıyor. Biz ise not arıyoruz. Kullanıcıdan not bekliyoruz. Not dediğiniz şey ne olur? Float değerde olur. Hani ya da double değerde olur. Ondalık sayı olur. O yüzden next float deyip kullanıcıdan notunu float şeklinde isteyeceğim. Float ondalık sayıları tutuyor çünkü. Float not yazıyorum şuraya. Evet, not yazdım. Sc.next float. Daha sonra bakın kullanıcı A, B, C, D ve F alacaktı değil mi not olarak? O zaman yazalım. If not, evet 85'ten büyük eşitse ve notumuz aynı zamanda 100'den küçük eşitse ne bastıracaktı? A bastıracak. Daha sonra if yapabilirdik. If not 70'ten küçük eşit ve not 85'ten küçükse diyebilirdik. Ama şöyle bir şey var. Notun 85'ten küçük olmasına bakmamıza gerek yok ayrıyeten. Bunu yapacağımıza şu kısmı silip ve bağlacı kısmını silip buraya else if yapabiliriz. Çünkü zaten üstteki kod çalışmadığında notumuzun 85'ten küçük olduğunu anlayacağız otomatikmen. O yüzden else if yapabiliriz buraya. System out print eğer notumuz 70'ten büyükse B olacak. Yine else if koyacağım. Benzer mantıkla. 50'den büyük eşitse notumuz system.out.print ln notumuz ne olacak? C olacak. Notumuz bunlardan hiçbiri, yani bir diğer deyişle 50'den küçükse ne olacak? System out print ln F alacak. Evet, çalıştırabiliriz.
Çalıştırdığımızda notumuzu girmemizi bekleyecek. 84 girdiğinde bakın B alacağım. 70 ya da 56 girelim. 56 girdiğimizde C aldık, süper. 42 girdik, 43 girdiğimizde F aldık. Fakat 102 gibi böyle büyük sayılar seçince bakın ilginç sonuçlarla karşılaşıyoruz. Mesela B aldık. Bunları önceden bizim bulmamız gerekiyor yani. Önceden bunları, yani 100'den büyükse notumuz, kullanıcıya söylememiz gerekiyor bu geçersiz diye. Çünkü yoksa bunun gibi beklenmedik sonuçlarla karşılaşıyoruz. O yüzden başa yazacağım. If notumuz sıfırdan küçükse, şöyle sıfırdan küçük veya veya bağlacıyla eğer notumuz 100'den büyükse o zaman bir iş var burada demektir. Şunların yerlerini değiştirelim. Daha şey olur. Evet, not sıfırdan küçük ve notumuz 100'den büyük veya notumuz 100'den büyükse sen şöyle yap. Notun geçersiz yazdır. Notun geçersiz. Çalıştırdığımızda evet, bu sefer az önceki problemin engelleneceğini düşünüyorum. Notun geçersiz. Evet. Şimdi burada bir de B bastırdım. B bastırmasının sebebi burada notun geçersiz yazdırıyor. Bakın 102 kontrolünü yapıyor. Daha sonra bu notun 102'den büyük olduğuna bakıyor. Allah Allah, bunu beklemiyordum açıkçası. Not 70'ten büyük mü? 100'den büyük mü? Evet. If kontrolü yaptı. Bunu yaptıktan sonra buna niye gitti? Evet. Aynen bunun sebebini biliyorum. Bunun sebebi şu. Şimdi biz if bunu da gördüğümüz iyi oldu bu hatayı. Şimdi şöyle ki bu else if bloğu şu if bloğuna bağlı. Yani şu dört blok birbirine bağlı aslında. Şuradaki if ile buradaki else if bağlı değil. Tamam. Buradaki if'teki koşul sağlanınca buradaki else if çalışmıyor. Ama bu if'in üstünde ki if koşulu sağlandığında bu else if bloğu çalışabilir. Çünkü if'ler aralarında bağımsızdır. Ama else if'ler bağımlıdır. Yani şu kısım ayrı bir grup olarak düşünüyoruz. If else if else. Şurayı da ayrı bir grup olarak düşünüyoruz. O yüzden bunları birleştirmemiz gerekiyor. Yani şuraya else if yapacağım ben de. Şuradaki ve bağlacını kaldıracağım. Zaten yukarıdaki koşuldan koşul geçersiz olursa buraya gidecek otomatik olarak. Notunuzu giriniz diyor. 102 notun geçersiz yaz. Evet, bu hatayı gördüğümüz iyi oldu. İşte bazen hatalarla rastlamak gerçekten işe yarıyor. Evet, 97 süper. Aynen. Mesela şunu da gösterelim. Şuraya bir string bir ifade yazarsak hata veriyor. Bunun sebebi de next float fonksiyonunun sadece float değer beklemesidir kullanıcıda. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.